Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama şu tamam. Şimdi 40 karakterim var çünkü hesabım silindi. Şimdi kiminle oynasak arkadaşlar? Finx oynayalım. Finx'i bedava verdiler. O yüzden geri gelmez direkt kostüm aldım. Hadi bakalım oynayalım. Finx'i bugün altın yapmayı düşünüyorum. Yani altın. Yani şöyle şey gözüküyor ya. Yani bir şey yapmayı düşünüyorum işte ya. Altın yapmayı, altın da yapamayız ama ne bileyim ya yaparız, bir şey yapacağım işte arkadaşlar. Tamam hadi bakalım. Arkadaşlar çok kolaylar. Çok kolaylar. Ben niye mermileri boş harcadım hiç bilmiyorum. Arkadaşlar gelen rakipler çok kolay. Bir de ben kutuyu bir kırabilsem. Yani çok kolay. Şu bak şu benim gözüm Bibi'de kaldı. Bibi'yi ben öldürmem gerekiyor. Bibi. Lan ol bakayım. Oo. Allah. Ben şöyle şöyle. Arkadaşlar dönerseniz canınızı dolduruyorsunuz. Bu taktik. Bibi ben öldürecektim ya. Al bakayım. Hop. <laughs> Mermini böyle yavaşlatırım. Ama hesaplaşmaya kaldık ama yine de bana vurdu. Kim kaldı? Kar. Kar kanka seni severiz ama öldürürüz. Hadi bakalım çok kolay arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bakalım şu kutuyu bir kıramıyorum ama. O Amber mi yener arkadaşlar? Efsane karakter mi yener? Gizemli karakter mi? Gizemli karakter ya. Hadi o güce göre bağlı. Ki Finx daha güçlü. Ama bot o bu arada. Doğru ya. Unuttum ben. Gel bakalım. Bu Finx niye yüzünü göster? Yüzünü göster. Allah Allah. Sonuçta yendik. Dur bir şey daldım da tamam. Tamam. Yani hop hop. Ya 516 canı kaldı. Şöyle çık çık bakın izleyin.
Uy uy uy. Bunlar takım mı olmuşlar? Al bakayım bunu. Al bakayım sen. Taktiğe bak taktiğe. Ben o taktiklere kanar mıyım ha? Ben o taktik... Ben niye böyle bir ses çıkartmayı seviyorum herhalde. Ben böyle bir ses seviyorum. Arkadaşlar <laughs> durun. Durun durun. Tamam tamam. Merhaba. Kim lan bu? Eş. Eş ölüyorum eş. Eş git. Eş git. Eş git. Uy sonunda. Kim? Gray. Ay dol. Şu an dol geliyor Gray. Hayır. Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Kim bu? Mandy. Ay. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Allah. Finx güçsüz ya. 17 kupa aldım. La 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 la. Arkadaşlar yeni gelen Glover'ın arkadaşın şu an fotoğrafını görüyorsunuz. Böyle. Moe. Ya ne bileyim niye arkadaşlar? Yani hiç yani ne alaka yani Moe şeyle arkadaş değil mi ya? Moe Grom'la arkadaş değil mi? Bunun arkadaş oldu. Moe de bunu kurtardı. Şu bizim kıllı internet şu bizim kıllı burun. <laughs> Kıl bak. Glover'e kıllı burun diyeceğim. Çünkü bu Brawl Stars'ın attığı trailer diyorum. Hayır Allah Allah. Abi şöyle ulti. Ulti bir bakıyorum. Bir de başka karakterle oynayalım. Kimle oynayalım? Ben şimdi gözüm kapalı. Dur ben seçemedim. Kim bu? Rico geldi. Rico'yu ama yüksek ya. Neyse. Oynayacağım da ben şunu almak istiyorum. Alamıyorum. Tamam. Like atarsınız. Like atarsınız ve abone olursanız çok teşekkürler. Arkadaşlar son kaç maç oynayalım? 5 maç oynayalım. Eğer 5 ne diyorum ben ya? 5 maç önce videoyu kapatalım. Arkadaşlar bu ilk videom olduğu için biraz kısa ama öbürkü videodan bir 20 bir 30 dakika falan olur. Nasıl öldü o?
Ben nasıl öldüm? Neyse. <laughs> Arkadaşlar ben aslında Edgar 1000 kupa yapma challenge yapacaktım ama akıl etmedim. <laughs> Akıl edemediğim için de yapmadım. Ay, bu benim ilk videom gibi değil aslında ama ne bileyim ilk videom gibi sayın. İlk videom değil. Şöyle şöyle. Allah. Uy. Uy. Allah. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Uf. Arkadaşlar ben Rico'yu çok seviyorum. Git. Git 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 git. Ben ultiyi boşuna mı bastım az önce yoksa ben böyle dururum ki. Nani de oynayabiliriz bu arada. Nani çok kupa değil ya. Hani oynarız. Allah lan git. Gelsene. Ha, bunun ışınlanma özelliği var. Ya ben dedim o boşuna böyle. Şu an Allah beni sıkıştırdılar. Beni sıkıştırdılar. Kim yenecek merak ediyorum şu an. Ama onu mu yapacağım ya? Arkadaşlar benim Rico'da görevim var. 24 düşman yok etmem gerekiyor. Bunu sizlerle birlikte yapacağız. Bence 24 düşman yok ederim ya. Ne var bunda? Kimler geldi kimler? Şunun tipine bakın. Şu Lumi'nin tipine. M bot bence. Emz bot. Bot deyince benim haller. Allah. Oy. Son can. Ölüyordum. Arkadaşlar Rico'nun en iyi özelliklerinden birisi. Aa arkadaşlar Cordelius benim ultim boşuna gitti şu an. Allah'ım. Hayır hayır Lumi. Beni işin içine karıştırmayın. Gel gel. Gel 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 gel. Al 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 al. Uy bir tane vurdum. Uy bir tane vurdum, sevinçlik belirtti. Uy. Gel gel. Gelsene bir.
Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Hayır, hayır, Zehirden ölme. Zehirden ölme. Tamam, ölemem. Allah'ım korktum. Korktum. Bir anda çok korktum. Zehirden ölürsem burada deliririm ya. O buradan çıkarsa ben direkt ona vuracağım. Taktik. Böyle taktikler yapabilirsiniz Rico'yla. Bakın böyle böyle böyle. Hop. Ha, bu benim yanıma gelecek şimdi değil mi? Hani bu niye benim yanıma geliyor ki? Bu niye benim yanıma geliyor? Uy, tutturdu. Hay bu Lumi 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 Lumi. Rico'yla da bazen ultiniz boşuna gidebiliyor. Bak şu üstteyim. Bir tane vurdum şöyle. Bu Rico, bu Crow benim üstüme atlamazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Allah Allah Allah. Ben burada öler miyim? Ölür müyüm? Ölür müyüm? Ölür müyüm? Ölmem. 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 Ölürüm. <laughs> Bakalım kaç kişi yok ettik. Bakıyoruz. Abi hadi. O 4 kişi yok etmişiz. Bayağı yok etmişiz. Oo. Ve oldu. Direkt alalım. Hadi bakalım. Bence çok rahatız ya. Biz bence çok rahatız. Oo, ne ara aldın lan Glowbird'ü? Hemen al bak. Gelir gelmiş al gel gel. A. Sen buraya geleceksin değil mi? Sen buradasın. Neredesin? Ne ara gittin oraya? O kadar süre yetiyor mu? Lan neredesin ya? Bak kesin şurada. Hayır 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 hayır. Gitsene oğlum. Hoş. Ya. Hayır hayır. Ben buradayım, ben buradayım, ben yokum. Burada. Neredesin? Ben korkuyorum bundan. Ben bu Lily. En korkulu rüyam şu an Lily. Lily'nin ölmesini istiyorum. Ne ara bu kadar yük yaptı? Hayır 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 bak. Bunun kesin şeyi var. Aksesuarı var. Gelecek o bana, gelecek o bana, gelecek. Şöyle seninle bir takım olma şeyi yapacağım. Birisiyle Allah bak bunun kesin. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır bunu kaç. Niye öyle bir şey yaptım? Çünkü tamam, ben niye öyle bir şey bastım? Uuu kanka kablonu kopartmam istiyorum.
Tamam git. Git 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 git. El Primo. Dü dü dü. Uy arkadaşlar kazandım. <laughs> Ulti geliyor bana. Bunda birincilik gelir. Birincilik gelmezse amuda kalkacağım. Cidden bu arada. Birincilik gelmezse amuda kalkacağım. Al bakayım, al bakayım, al. Benim söz sözdür. Vallahi kalkıyorum sizin için. Amuda da kalktım. Oldu mu? <laughs> Ya birincilik gelmedi. <sighs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Kapatabilsem. Benim söz söz sözdür. Vallahi kalkıyorum sizin için. Aa. Amuda da kalktım. Oldu mu? <laughs> Ya birincilik gelmedi. <sighs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Kapatabilsem.